Son zamanlarda şöyle bir yapı ortaya çıktı. Biz SETA olarak bununla ilgili bir raporda kaleme aldık. Kalkınmacı Merkez Bankacılığı Türkiye'nin ihtiyacıdır diye. Genel olarak hükümetin ve Cumhurbaşkanı'nın ekonomiye bakışı perspektifiyle Merkez Bankası sanki farklı taraflarda gibi bir görüntü ortaya çıktı. Bu tabii hani Türkiye'de ekonomik istikrarın devamı açısından bizim arzu edeceğimiz bir durum değil. Burada hani çok fazla teknik detaylara boğmadan şunu söylemek lazım. Aslında bizim hem gelişmiş dünyada hem gelişmekte olan dünyada gördüğümüz bir genel trend, artık merkez bankaları biraz piyasalardaki eğilimlerin önüne geçiyorlar. Yani piyasaları biraz peşlerinden sürüklüyorlar, beklentileri yönlendiriyorlar. Bu anlamda bizim Merkez Bankası'nın belki biraz gereğinden fazla muhafazakar davrandığını söylememiz gerekiyor. Biliyorsunuz geçen yıl Ocak ayında, 28 Ocak'ta 5,5 puanlık bir faiz arttırımı yapılmıştı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın belirttiği gibi hani tepkisi bu anlamda yerinde, hani o 5,5 puanlık artışı biz bir türlü geri alamadık. Faizlerde böyle bir durum var. Hani yukarıya doğru giderken daha rahat çıkıyor faiz oranları ama geri almak kolay değil. Ama bizim gibi gelişme ihtiyaçları, kalkınma ihtiyaçları olan bir toplumda bu faiz oranlarının inmesi de büyüme için özellikle Anadolu satındaki KOBİ'ler, ki bugün mesela Sayın Cumhurbaşkanı o sert tepki verdiği konuşmasında esnaf temsilcileriyle konuşuyordu. Kendisi de sonuçta halka dokunan Anadolu'daki genel işte küçük üreticilerin, KOBİ'lerin tepkilerini çok yakından takip eden bir devlet adamı olduğu için bunu çok yakinen hissediyor ve bunun acısıyla biraz bir anlamda konuşuyor Sayın Cumhurbaşkanı. Burada hani ekonomide bizim büyüme ivmesini canlandırmamız lazım. Yani pek çok şart var. Bu faiz indirimi için aslında Merkez Bankası'nın da elinde oldukça önemli bir fırsat var. Pek çok biz parametreye baktığımız zaman arz talep şartları, kapasite kullanım oranları, sanayi üretimi verileri, yani hangi parametreye bakarsanız bakın ekonomide şu an Türkiye ekonomisinde bir yavaşlama var, soğuma var teknik tabiriyle. Yani bu soğumanın çok fazla ilerlemeden bir şekilde bertaraf edilmesi lazım.
Peki.
Ve burada da aslında yani mümkün olan en kısa sürede aslında faiz indirimlerine ihtiyaç var. Ama Merkez Bankası dediğim gibi biraz kendi legal yapısını da bu anlamda öne sürerek daha geç karar alma yoluna gidiyor. Yani biz biraz daha bekleyelim, görelim, önümüzü görelim ve çok küçük küçük adımlarla, hani 0,25'lik adımlarla gidelim gibi bir yaklaşımı var Merkez Bankası'nın.
Peki.
Bu anlamda bence yani ileride belki Merkez Bankası ile ilgili ciddi yapısal reformlar da gündeme gelebilir. Yani bunları çok da tartışacağız gibi görünüyor. Ama hali hazırda hem küresel piyasalara baktığımız zaman Hani Amerikan Merkez Bankası'nın mesela faiz arttırımına gidebileceği söyleniyordu.
Bekleyip göreceğiz.
Oradan gelen sinyaller hani Haziran ayından daha da sonra, yani muhtemelen 2015'in ikinci yarısının sonlarına doğru belki faiz arttırımı ile ilgili sinyaller olabileceğine yönelik, hiç de olmayabilir. 2015'te yani beklentilerin aksine çok da fazla küresel piyasalarda bir daralma olmayacak gibi görünüyor.
Peki.
Bunun dışında Avrupa Merkez Bankası, işte İngiltere Merkez Bankası, bunlar da genişlemeye devam ediyorlar. Yani burada aslında bizim Merkez Bankası'na çok sıkıntılı bir duruma sokacak bir durum yok. Veya faiz indirimleriyle beraber hani doların fırlayacağı, efendim hani önün alınamayacağı gibi bazı hani korkular pompalanmaya çalışıyor.